Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe'nin e, transfer haberleri hakkında bir video yaptım. E, videoya geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, videomuza geçelim. Fenerbahçe'ye devre arasında kiralık olarak gelen Simon Falette takımda kalmak istediğini yönetime iletti. Falette takımda kalmak istediğini Fenerbahçe yönetimine bildirdi. Kiralık olarak takımda olan Falette bu ta- takibinde gelecek yeni teknik adamın karar vereceği kendisine iletildi. Gineli stoper bu sezon Fenerbahçe formasıyla iki lig dört kupa maçına çıktı. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu sarı lacivertli forma top, formayı toplam üç yüz doksan sekiz dakika terletti. Yani siz Simon Falette'nin performansını beğeniyor musunuz? Ben kupa maçında iyidir yani, e, şeyden sağlıktan iyidir. Kalırsa yararlı olabilir, göreceğiz. T F F birinci Lig ekiplerinden Akhisarspor'da teknik direktör Yılmaz Vural'da koronavirüs tespit edildi. Bein Sport haberine göre Akhisarspor'da üçü futbolcu olmak üzere on iki kişinin koronavirüs testi pozitif çıktı. Akhisarspor Teknik Direktörü Yılmaz Vural hastanede karantinada tutuluyor. Akhisarspor Başkanı Fatih Karabulut ikinci test sonuçlarını bekle-, beklediklerini kaydetti. Test sonuçları yine pozitif çık-, çıkarsa T F F'nin Bornova stadı, stadında pazar günü saat yirmi iki sıfır sıfırda oyna-, oynanması gereken maçı ertelenme ihtimali bulunduğu öğretildi. Yani Yılmaz Vural haberlere göre koronavirüsü testi pozitif çıkmış. Eğer doğruysa, ki doğrudur bence, e, inşallah, e, hemen tez zamanda kurtulur, geçmiş olsun Yılmaz Vural. Fenerbahçe ile sözleşmesini tek taraflı fesheden Max Kruse'nin Riva'daki nargile skandalının detayları ortaya çıktı. Nargile'den dolayı Riva'ya yangın alarmı çalınca Volkan Demirel Kruse'ye çıkıştı ve sert bir tartışmanın yaşandığı belirtildi. Volkan zor sakinleştirildi. Fenerbahçe ile olan sözleşmesini parasını alamadığı gerekçesiyle önceki gün fesheden Max Kruse ile ilgili her gün yeni bir detay çıkıyor. Alman futbolcunun T F F'nin Riva tesislerinde yaptığı nargile skandalının perde arkasında büyük bir tartışma yaşandığı belirtildi. Yani Volkan Demirel Kruse'ye, e, nargile içtiği için ya da alarmları neden çaldığı için ona tepki göstermiş. Bence de Volkan Demirel haklı. Çünkü yol karardığında, e, yok olan, ben burada değilim diyen, yani Fenerbahçe bırakanlar her zaman kaybetmiştir. Yani böyle diyorum, Kruse'ye yakışmadı bu hareket. Evet, bu videomda Fenerbahçe'nin transfer haberleriyle ilgili video yaptım. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma halen abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Diğerki videoda görüşmek üzere.